Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak olarak bizler bugün Balıkesir Gönen Bayramiç köyümüze geldik. Gönen merkeze sadece dokuz kilometre mesafedeyiz. Muhteşem bir Manyas Gölü manzarası olan, aynı zamanda komple meyve ağaçlarıyla dolu olan altmış beş dönümden oluşan, e, resmi kadastro yolu olan, imarın dibinde harika bir çiftliğimizin tanıtımımıza geldik. E, Bayramiç köyümüzün zaten görüntülerini, drone görüntülerini paylaşacağım. Her geçen gün e, çok gelişen köylerden bir tanesi. Bizim e, çiftliğimiz arka kısımda. E, kısaca bahsetmeden önce şöyle gösterelim mi? Şurada Manyas Gölü'müzü görüyorsunuz. İnanılmaz güzel bir Manyas Gölü manzarası var. Hemen şu arka kısımda. Tabii hava kış olduğu için birazcık puslu bir havada geldik bizler bugün. Şöyle masmavi bir göl manzaramız var. Bizim çiftliğimizden kısaca bahsetmek istiyorum. Evet, altmış beş dönümden toplamda oluşuyor. Not aldım çünkü gerçekten içerisinde e, birçok e, özelliği var. bin iki yüz elli ve bin üç yüz adet e, ceviz ağacımız var içerisinde mevcut. Tabii yaz olmadığı için yapraklar şu anda kış ve budanmış ama gerçekten çok güzel bakımlı halinde o e, cevizlerimizi zaten birazcık göstereceğim içerisinde. yüz seksen iki yüz adette beş yaşında hemen hemen. Diğerleri üç yaşında değerli takipçilerimiz. Bu arada e, yine bin bin yüz tanesi gibi e, ceviz ağaçlarımızın yaklaşık üç yaşında ama gerçekten e, çok da hızlı büyümüş, zaten göreceksiniz. E, bu arada e, iki buçuk üç dönüm boş bir alan kalmış. Bizim altmış beş dönümden oluşan arazimizin içerisinde de onlara da zeytin ağacı ekmeyi düşünüyorlar. Ama alan kişi isterse boş bırakır, isterse onlar da değerlendirebilir, zeytin ağacı ekebilir. Arazimizin etrafı şöyle görüyorsunuz zaten, bu giriş kapımız komple telle çevrilidir. Tam altmış beş dönümden oluşuyor. Ada parsel isteyen takipçilerimize, e, alıcılarımıza ada parseli de gönderebiliyoruz her daim olduğu gibi. İçerisinde bir adet konteynerimiz var. Şimdi şurada değerli takipçilerimiz göstereyim. Tam şurada elektrik hattımız var. elli K V'dan oluşmaktadır. Orayı zaten drone'da da gösterdim. Yine paylaşacağım sizlere. E, altı yüz metrekare ruhsat alınmış. E, dilerseniz depo yapabilirsiniz altı yüz metre e, alana. Onu da belirteyim. E, ama şu anda içerisinde mevcut değil. Yine beş kilometre alttan e, boru e, geçirilmiş ve aynı zamanda bütün e, damlama, sulama sistemi hazır. Bizim bu e, ceviz ağaçlarımızın hem gübreliyorlar hem suyunu veriyorlar. Çok güzel bir sistem yapmış. Elektrik hattı da bütün toprak altından e, bizim ceviz çiftliğimizin içerisinde her alanda mevcuttur. Onu da belirtelim.
Evet, iki adet kuyumuz var. Resmi kuyu bunlar. E, iki adet kuyumuz aktif olarak çalışmakta. Bir tanesi yüz iki metre derinliğinde, diğer ikincisi de yüz seksen altı metre derinliğinde oluşmaktadır. E, trafomuz, trafomuzdan zaten bahsetmiştim. elli K V'dan oluşuyor. E, tam otomasyon olarak da çalışmaktadır. Evet, e, bu arada elektrik hattı dediğim gibi arazimizin her yerinde mevcuttur. Buraya evinizi de yapabiliyorsunuz. Ev e, yine çalışmasını da yapabilirsiniz. Hem evinizi resmi olarak hem de dileyen burada depoda yapabiliyor. Ben cevizliğimizin içerisinde birazcık gezeceğim. Sizlerle paylaşacağım e, ve görüntüleri aktarmaya devam edelim. Evet, altmış beş dönümden oluşan cevizliğimizin içerisine girdim. Bu arada e, şunu belirtmek istiyorum sizlere. E, bu çok önemli bir nokta. Şimdi telimizin, değerli takipçilerim, şurada telimizin arka kısmında resmi bir yolumuz var. Şurada evleri görüyorsunuz. Hatta karşıda şurada da şöyle hemen yakınlaştırayım, villalar var. Villa kent tarzında bir yer yapılıyor Bayramiç'te. Bizim şu alan, boş alan gördüğümüz yer komple imarlıdır. İmar sınırlarının içerisinde arada sadece bir yol var ve hemen karşısında da bizim şöyle göstereyim, devasa ceviz çiftliğimiz bulunmaktadır. Resmi yolu var, her tarafından zaten paylaşacağım. Şimdi ağaçlardan bahsetmiştim. Ee, burada bakıcısı var e, bu cevizliğimizin. Şöyle göstereyim. Hepsi budanmış e, vaziyette. Damlama, sulama, elektrik hattı bütün arazi içerisinde var. Şöyle büyük cevizler, hatta şurada da farklı meyve ağaçlarımızı göstereyim sizlere. Evet, komple gezebilir miyiz bilmiyorum. Biraz zor tabii altmış beş dönüm olduğu için. Şu arazi şöyle devam ediyor. Evet, buraya bir yaşam alanı yapmışlar. Normalde sizler buraya resmi evinizi yapabilirsiniz. Sadece bir beton atılmış. Bu şekilde bir konteynerimiz yapılmıştır. Şimdi ben elektriğe doğru gitmek istiyorum. elli K V'lık elektrik sistemimiz var. Şöyle ağaçlarımızı da göstereyim. Tabii ceviz ağaçlarımızdan bahsettik ama içerisinde farklı meyve ağaçlarımız da bulunmaktadır. Görüyorsunuz. Evet, sağlı sollu innap, nar, e, şeftali. E, bu kenarlara komple farklı meyve ağaçları ekilmiş bu arada. Burası depo tarzında bir yer yapılmış. Yine isteyen altı yüz metre depo yapabilirsiniz. Böyle bir hakkınız var.
Evet, şöyle devam edeyim. Bayramiç'teyiz. Yine göstermek istiyorum. Şuralara imarlı arsalar ve evleri hemen sınırda. Bir yol var arada. Şurası Gönen Manyas ana asfaltı. Trafoya gideyim. Sizin kendinize ait elektriğiniz var. Bütün araziye döşenmiş durumda yer altından. Elektrik en önemlisi çiftliğimizin. Evet. Şöyle göstereyim. Elektrik panelimiz tamamen size ait. Trafomuz. Evet. Burası bizim arazimizin içerisinde. Etrafımızı söylediğim gibi komple altmış beş dönümün hepsi çevrilidir. Ceviz ağaçlarımız şöyle göstereyim. Yetişmiş. Çoğu beş yıllık. Aralarda üç yıllıklar var. Gayet de bakımlı. En iyi e, ceviz cinsi bu arada. Onu belirteyim. Şöyle ilaçlaması, gübrelemesi hepsi sistemle yapılıyor. Yani hem sulamayı hem de şöyle göstereyim, e, gübreyi bu şekilde veriyorlar. Ağaçlarımız böyle komple bakımlıdır. İmarın dibinde altmış beş dönümden oluşan kocaman bir çiftlik, ceviz çiftliğimiz değerli takipçilerimiz. İçerisinde resmi evinizi yapabilirsiniz. İzinleri alındı. Aynı zamanda şöyle göstereyim. Hem evinizi yapabiliyorsunuz hem de altı yüz metre depo izniniz var. beş yaşında e, demişlerdi ceviz ağaçlarımızı. Şöyle gösteriyorum. Evet. Gayet keyifli havasından direkt göl havası var şurada karşıda. Şöyle göstereyim. Harika bir e, Manyas Gölü manzarası var. Cevizliğimiz zaten bu şekilde. Arazinin her yerine de elektrik vardır. Evet, tabii altmış beş dönüm oldukça büyük bir arazi. Gezmekle biteceğini düşünmüyorum. Şöyle göstereyim. Evet, bütün damlama, sulama, elektrik için ne mevcutsa şurada elektrik panelinin hemen yanına koymuşlar zaten. Evet, imarla arasında bir tane yol var. Bir adet yolumuz var. Devamı komple şu karşılar gördüğünüz yerlerde bizim arazimize aittir.
Evet, şimdilik tabii elektrik suyu bağlı bir konteynerimiz de var. Ama resmi evinizin izinleri hepsi tamamlanmıştır. altmış beş dönümden oluşan arazimize şöyle tanıtmaya devam ediyorum. O kadar büyük bir alan ki komple e, tek tapudan oluşuyor bu arada. Şöyle göstermek istiyorum. Şuraları da cevizlik devam ediyor. Üst kısımlar da aynı şekilde. Böyle bir yol da yapmışlar. Arazi çok büyük olduğu için arazinin içerisine. Tabii yer yer iki tane kuyudan bahsetmiştim. Kuyularımızı ben göstereceğim. İkisi de aktif olarak çalışmakta. Elektrik panelimizin bir tanesini buraya getirmişler. Şöyle kuyuları da göstereceğim sizlere. Evet. Buradan yine elektrik alıyorlar. Çünkü bu arazi e, bizim arazimiz devam ediyor. Şöyle göstereyim. Evet. Bu şekilde sondaj vurulmuş. Burada gübreleme ve sulama sistemi hazır. Gördüğünüz gibi bir tanesi burası. Evet, şöyle arazi göstereyim. Arazimizi sadece cevizlik olarak düşünmeyin. Aslında çok büyük bir çiftlik olarak da düşünebilirsiniz. İçerisinde çok meyve ağaçları da var. Şöyle devasa ağaçlarımız da mevcuttur. Şöyle elektrik zaten arazimizin içerisindeydi. Burada önceden e, dere varmış alt kısımda. Şöyle göstereyim. Hatta şu anda da aktif su var içerisinde. Kendi arazinizin içerisinden geçen dere. Evet. Özellikle dere hayali kuranlar var. Şöyle bir bu açıdan da göstereyim. Böyle az da olsa e, arazimiz içerisinde deremiz var. Şurası zaten bize ait olan bölüm. Şöyle devam edelim arazimize. Sağlı sollu bu şekilde. Burada e, genellikle üç yaşında olan ağaçlarımız var. Şöyle göstereyim. Ceviz ağaçlarımız.
Ve işte değerli takipçilerimiz, altmış beş dönümden oluşan, e, komple cevizlikten oluşan ve farklı meyve ağaçlarından oluşan yerimizi sizlere, çiftliğimizi sizlere tanıttım elimden geldiğince. Zaten açıklama kısmında hem fiyatımızı paylaşacağım, hem aynı zamanda sizlere e, tanıtıma başlarken bahsetmiş olduğum elektriğinden, suyundan, gübrelemesi nasıl yapılıyor, ağaçlar kaç tane var yetişmiş, beş yıllıkları, üç yıllıkları ve diğerlerinin hepsini tek tek yazacağım ve paylaşacağım. E, her zaman olduğu gibi e, telefon numaram sıfır beş yüz elli dört üç yüz yetmiş yedi otuz iki otuz üç. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız. Aynı zamanda drone görüntülerimizi de geniş açıdan sizlere paylaşıyor olacağım. Harika bir çiftlik çektik bugün. Hatta şu ana kadar benim çalışmış olduğum bütün arazilerin içerisinde cevizlik olarak en büyük arazilerden bir tanesini tanıttık. Alana, satana hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Drone görüntülerimizde sizleri baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Oluşan arazimizden hemen şöyle yolunu göstereyim. Ee, şu anda tabii kış mevsimi, yağmur yağdı, daha sabah yağdı. Yolu bu şekilde. Resmi kadastro yolumuz yaz kış rahatlıkla her araç gidebiliyor. Zaten şöyle göstereyim karşısı. Şöyle göstereyim sizlere. Manyas Gölü birazcık hava puslu olduğu için tam gözükmüyor. Şu ana yol e, Gönen, Bandırma, e, Manyas ana asfaltı devamında Balıkesir'e gidebilirsiniz. Karşıda Bayramiç köyümüz var zaten. E, sol tarafın bir kısmı imarda. Bizim çiftliğimizin hemen yan tarafı da imardadır değerli takipçilerimiz. Özellikle yolları merak edenler için de yolları da aktarmak istedim. Tekrardan görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.